Tünaydın sayın seyirciler. Bugün senle röportaj yapacağız. Bazı sorularımız var sana. İlk önce kaç yıldır video atmıyorsun, neredeydin, bugün en çok kime yalan söyledin, nasıl videolar gelecek? Video çekmekle ilgili bir sorunun var mı? Senin ne düşündüğünü biliyorum şu an, akşam hangi çorbayı yapacağını düşünüyorsun? Şimdi evde neler oluyor ona bakalım. Çocuk geldi kamerayı kırdı, benim nasıl bir şansım var? Bu röportaj bitsin seni kötü yapacağım, neden video yapmıyorsun nokta. Sen iyi olduğuna emin misin? Tamam, bugünlük gitmene izin veriyorum.
Video bitti, ne bekliyorsun, çıksana abi.